Başka Dilde Aşk filmi iki bin dokuz yılında vizyona girdi. Film, işitme engelli bir gençle aşk yaşayan genç bir kızın yaşadığı zorlukları ve karşılaştığı iletişim sorunlarını ele alıyordu. Türkiye'de resmi rakamlara göre sekiz buçuk milyona yakın engelli birey bulunuyor. Bu bireyler arasındaki işitme engellilerle ilgili net bir rakam yok. Ancak sayılarının iki iki buçuk milyon arasında olduğu tahmin ediliyor. Bugün birçok mecrada engelli bireylerin karşılaştıkları sorunlar farklı yöntemlerle anlatılmaya çalışılsa da henüz birçok problemde çözüm sırasını bekliyor. Engelli bireylerin yaşadığı sorunlara devlet ve özel kurumların yanında engelliler üzerine çalışan dernekler ve girişimler de çözüm bulmaya çalışıyor. DemGoodCoffee de onlardan bir tanesi. Empati temelli sosyal girişimleri ve sosyal sorumluluk projelerini hayata geçirmek amacıyla kurulmuş olan Dem Derneği bünyesinde faaliyet gösteren bir kafe. Dernek bünyesinde kurulan DemGoodCoffee, sağır ve işitme engelliler kültürünü kahve kültürüyle harmanlayan bir kahve dükkanı. Kahvenin diyaloğa teşvik eden gücüyle engellilere yönelik kanıksanmış acıma duygusunu da keyifli bir yolla sorguluyor.
Aslında birçok amaç sayabiliriz ama ilk olarak o engellilere yönelik acı, kanıksanmış acıma duygusunu ortadan kaldırmayı amaçlıyor ve biraz da diyalogsuzluk problemi üzerine yoğunlaşıyor. Ve tema olarak ilk işitme engellilerle empati seçmesinin sebebi de aslında o toplum içerisinde diyalogsuzluk probleminden kaynaklanıyor ve o diyalog problemini en çok gördüğümüzse birinci iletişim metodu olarak Türk işaret dili kullanan ve Türkçe kullanan insanlar arasındaki problem oluyor. Biz burada Türk işaret dilini kullanan ve Türkçeyi kullanan kişileri bir araya keyifli bir metodla karşılıklı hale getiriyoruz. Yani o iletişim halini keyifli bir yolla yapıyoruz.
DemGoodCoffee aynı zamanda çok amaçlı bir sosyal paylaşım merkezi. DemGood Cafe'de çalışan personelin bir bölümü işitme engelli bireylerden oluşuyor. Ayrıca DemGoodCoffee farklı iş kollarından yüzlerce kişiye basit düzeyde de olsa Türk işaret dili eğitimi veriyor.
Ben burada e, ihtiyacımı satın alırken aynı zamanda beni tatmin eden, e, önemsediğim sosyal algılara da bir katma değer yaratma imkanı sağlıyorum. Bu benim için çok önemli. Çünkü e, evet ben bir kahveyi, bir hizmeti satın alarak e, bir ihtiyacımı satın alıyorum ama aynı zamanda bir sosyal tatmin yakalıyorum. İkincisi buradaki insanlarla yaşadığım sosyal etkileşim, e, farkındalık, e, benzer vizyonu paylaştığınız, işte benzer konulara kafa yorduğunuz insanlarla bir arada e, bulunmak aslında size bir güç katıyor. E, mesela ben işaret, e, işitme engelliler hakkında evet onların bir sorunu olduğunu biliyordum. Ama gelip onları içeriden görmek, tecrübe etmek, deneyimlemek, gerçekten e, sürecin iç tarafını görmek e, çok farklı bir şey. O zaman empatik kurabilir noktaya geliyorsunuz ve bu da sizi aslında toplumsal iletişiminizi e, daha güçlü e, bir hale getiriyor. Bir tane filtre kahve istiyorum.
DemGoodCoffee bir hayalden yola çıktı. İşitme engelli olmayanlarla işitme engelliler arasında bir diyalog kurulmasına yardımcı oldu. Yüzlerce kişinin işaret dilini öğrenmesinin, hayatı farklı deneyimlemesinin yolunu açtı. Sivil toplum alanında yeni bir model geliştirdi. İşitme engelli ve duyan bireylerin hayatında kocaman bir fark yarattı.